Arkadaşlar Windsurf TR'den merhaba. Şimdiki videomuzda boyama ve kaymaz atma işlemini anlatacağım. Bu board'un daha önce tamirini yapmıştık bir videoda. O videoyu çekmiştik. Şimdi burada tamirli bir kısım var. Burayı boyayacağız. Aynı zamanda kaymaz atma işlemini de yapacağız. Bu işlemleri yaparken ihtiyacımız olan malzemeler mat vernik. Bu rengi tutturmamız için mat beyaz boyamız, kaymaz tozumuz ve tamir bandımız. Arkadaşlar uygulamayı bu bölgede yapacağımız için önce boyanmasını istemediğimiz yerleri bantlamamız gerekiyor. Arkadaşlar bu bir boya bandı. Her yerde bulabilirsiniz rahatça. Bu bantla önce boyanmasını istemediğimiz yerleri bantlayacağız. Bantlama işlemimiz bitti. Sadece kaymaz atsaydık eğer önce biraz mat vernik kullanacaktım. Ondan sonra üzerine kaymaz tozunu atacaktım. Ondan sonra tekrar mat vernik kullanacaktım. Bu şekilde kaymaz işlemini bitirmiş olacaktım. Şu anda boya işlemi de yapacağımız için boyayla beraber kaymazı atacağım. Öncelikle mat beyaz boyayı spreyle boyamak istediğim alana uygulayacağım. Önce boyayı çalkalıyorum. Tamamen karışacak. Ondan sonra boyama işlemine başlayacağım. Evet, boyayı iyice karıştırdıktan sonra uygulamayı yapmak istediğimiz alana biraz şu şekilde mesafe bırakarak yavaş yavaş püskürtüyoruz.
Yelkeni paylaş.
Arkadaşlar kaymazı atacağımız için şu anda biraz kaymaz tozu serpiştirebilirim. Bu arada boya yaptığınız alanın rüzgarsız olması gerekiyor. Rüzgar boyanın başka yerlere dağılmasını sağlar. Evet, yavaş yavaş kaymaz tozumu atıyorum. Boyayla bunu yapıştıracağım. Üzerine ondan sonra vernikle sıkacağım. Bu sefer tamamen kaymazı yapıştırmış olacağım board'un üzerine. Boyama işlemine devam ediyorum. Biraz daha kaymaz atacağım. Tamamen bütünlük sağlansın diye. Arkadaşlar boyama işimiz bitti. Kaymaz da attık. Üzerine şimdi biraz mat vernik sıkacağız. Renk bütünlüğünü sağlamak için. Vernik uygulaması da boya gibi aynı şekilde biraz mesafeden püskürtüyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi kaymazı sadece vernikle de uygulayabilirdik. Boyama yaptığımız için boyayla uyguladık. Aynı şey, değişen bir şey yok. Evet arkadaşlar, vernik uygulaması da tamamdır. Şimdi bantlarımızı çıkartabiliriz ve board'umuz hazır. Rüzgarınız bol olsun.